Dualarım kitabından bir hadis bulacağım size şimdi. 11 kere okuyorsunuz. Bir kelime-i şehadet var. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleden ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sonu zaten biliyorsunuz. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. He? Bunu kaç kere okuyorsun? He? 11. Bakalım belki de 10'dur. He? 11 mi? 11 kere okuyorsun. Tirmizi'de geçiyor bu hadis. Hurafe anlatmıyorum. Hadis sahih kitap. Ne yazıyor orada? Ketebellahu lehu. Allah ona ne yazar? Erba'ine elfi elfi hasenetin. Ne oldu biliyor musun? 40 bin değil. Erba'ine elf 40 bin. Bir elf daha koydu. 40 milyon sevap yazar. Bunun 11 kere okunması 11 dakika tutar mı? Tutmaz. Zannedersem bir dakikada 3 tanesi falan okunur. Belki de 4. Yani 2 dakikada 3 dakika en fazla tutsun. Benim gibi yavaş okursanız. 11 kere okuyabilirsin. Bu ne eder? 40 milyon hasene. Bunu günde bir defa daha yapsan bir 40 milyon daha gelir mi? Gelir. Bir 11 daha yapsan bir 40 milyon daha gelir mi? Gelir. Hadi sen günde bir kere yap. Hadi onu da bıraktım. Haftada bir cuma yap. Yine haftalık senin 40 milyonun garanti. Sevapta. Günah. Ne kadar günah yapabilirsin? Bir karıya baktın bir günah. Bir gıybet bir günah. Bir dedikodu bir günah. Yazdık yazdık yazdık. 40 milyon tane günah haftada yapabilir misin? Makina mısın be? Otomatiğe mi bağladın? E sen bir cuma bile bunu okusan, ölünceye kadar bunu adet etsen, ey gidi cübbeli hoca dersin ahirette. Kurtardın beni be. Ama hoca belki kendini de kurtaramayacak, o ayrı mesele. Ama haftada bile okuyan için bu 40 milyon hasene ne demek biliyor musun? Bir haftada 40 milyon günah. Ben bilmiyorum nasıl yapacaksın ya? Hepsinin karşılığında denkler mi? Dengeler. Ancak gavur olmamaya bak. Eğer dinden dönüp mürtet olursan bütün sevaplar gider mi? E gider zaten, o zaman da sevap mizan kurulur mu? Kurulmaz. Niye? Mizan sevabı günah olanları tartar. E dinden dönersen zaten sırf günah kalır. Hiç sevap kalmaz. Sol tarafta, sağ tarafta sevap kalmayınca tartı kurulmaz. Neden? Cehenneme zümera dümdüz böyle yolla. Git cehenneme derler. Senin terazinle melek mi uğraşacak? O halde ne var? Sayfasını söyleyeyim.